Kriman Kripto Para ve Finans Haberleri kanalından herkese merhabalar. Kanalımıza abone olup bildirimleri açtıysanız videoya geçebiliriz. İyi seyirler. A B D borsa düzeltmesi için uzman tahminleri bugünlerde yaygın. Ancak yüksek enflasyon oranları nedeniyle Robert Kiyosaki çok daha kötü bir şeylerin olacağını tahmin ediyor. Geçen hafta, enflasyon yoksulları soyuyor. Enflasyon zengini daha da zenginleştiriyor. Hazır olun, dev bir kaza, ardından yeni bir depresyon, diye tweet atan Robert Kiyosaki, bu alarmı ilk kez çalmıyor. Aslında ünlü yazar, şu anda satın alınacak sadece üç akıllı yatırım olduğuna olan inancını yineleniyor: altın, gümüş ve Bitcoin. Robert Kiyosaki, çöküşten korunmak için Bitcoin, altın ve gümüşe güveniyor. Bu güvenli liman üçlüsüne hızlıca bir göz atalım. Kalan kuruşlarınızdan bazılarıyla satın almaya değer olabilirler. Robert Kiyosaki geçen ay attığı tweette, Bitcoin'i seviyorum çünkü Fed, hazine veya Wall Street'e güvenmiyorum, dedi. Birçok kişi kriptoyu yeni altın olarak adlandırıyor. Ancak Robert Kiyosaki, Bitcoin'i şiddetle tavsiye etse de, hala eski güzel sarı metali, yaklaşan bir düşüşe karşı bir korunma olarak seviyor. Altın klasik güvenli liman varlığıdır. Yatırımcılar, servetlerini yüzyıllardır korumaya yardımcı olmak için ona yaslandı. Kriz zamanlarında, değerli metale olan talep genellikle artar. Gümüş, hem altının hem de Bitcoin'in gölgesinde yaşayabilir ancak Robert Kiyosaki, bunun göz ardı edilmemesi gerektiğini söylüyor. Aslında ünlü yazar, Ağustos ayında gri metalin en iyi, en düşük riskli, yüksek potansiyelli yatırım olduğunu tweetledi. Şu anda, gümüş fiyatları tüm zamanların en yüksek seviyesinden yaklaşık yüzde elli aşağıda bulunuyor. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.